Beraber bir şey sürüş testi yapacağız. Oha oldu lan. Woohoo!
Oy ya.
O yaptık lan. Bir yere çarpalım. Oo iyi. Ben arkadaşları beraber sürmeye gidiyorum. Hadi gelin. Sen de benimle beraber gelsene kanka.
Nereye?
Şu yapıyorduk ya.
Bayır mı mı
Aynen ama çok değil. Bayırın yarısı sen oturarak.
Anne.
Siktir et. Hadi gelin.
Aa, arkadaşlar duydunuz mu? SKTR dedi. Yani sik.
He kesin kesin.
Dedi. Arkadaşlar dedi ama sessiz dedi. Hiçbiriniz duyamadınız. Ben duyabildim.
Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Düşecek mi lan? Arkadaşlar bu iyi mi ne ya? Oo son anda. Az daha düşüyordu. Ama ben sizi düşürmem. Evet arkadaşlar. İnşallah kayıt süresi durma. Ya oğlum olsana. Heh. Sonunda. Evet arkadaşlar. Ben hangi birinizle uğraşayım ya? Bir yamulup duruyor bu. Woohoo! Abilere selam, çatışmaya devam. Arkadaşlar bir dakika, inşallah düşmez. Aha düşüyordu az daha.
Arkadaşlar düştü ya telefon, kusura bakmayın. Telefon düşürdüm oğlum gelirken. Gelirken telefon düştü. Ne? Aynen ya.
Neden?
Ya kanka çünkü şey yaptık. Ne oldu anlamadım ben de. Düştü bir anlık. Ama çok güzel oldu. Sen video bıraktın, oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Bakın bakın ne yapıyor.
Arkadaşlar daha bunda bir sürü araba var ama bunda da BMW yok ya.
Arkadaşlar alacağım yalan söylüyor.
Arkadaşlar daha açılması 75.
79 oldu canım benim o.
Yok 77.
Bakalım lan. Arkadaşlar videomuz da burada sona erdi. Bye bye.